Merhaba, bu videoda yaklaşık 5 yıldır tecrübe ettiğim Michelin Primacy 4 serisinin yaz lastiği kullanıcı deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Bu benim kullanmış olduğum ikinci set takımdır. Lastik ölçüleri 225, 45, 17 inçtir. Sonda yer alan X-Large, Extra Load'un kısaltması olup ekstra yük taşıyabilir anlamına gelmektedir. Yani yanakları güçlendirilmiş bir lastiktir. Aracı sıfır aldığımda üzerinde gelen İspanya üretimi Michelin Primacy 4'lerden memnun kaldığım için yine aynı model lastiği tercih ettim. Satın alırken üretim yerinin Almanya veya Fransa olması benim için öncelikti. Satın almadan önce üretim yerini sorduğumda lastiğin çeşitli ülkelerde üretildiğini ve nerede üretilirse üretilsin kalitesinin standart olduğunu bildirdiler. Sipariş üzerine depodan ürün geldiği için lastiği görmeden nerede üretildiği hakkında bilgi veremediler. Marka Michelin de olsa üretim yerine göre lastiğin kalitesinin ve kalıbının değiştiğini şimdi sizlere göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi lastiğimiz Primacy 4. Satıcının elindeki lastiklerin iki tanesi Sırbistan, iki tanesi de İtalyan üretimiydi. İtalyan üretimi lastiğin daha kaliteli olduğunu düşünerek önden çekişli aracımda önlere taktırdım. Yaklaşık 12.000 kilometre kullandıktan sonra rotasyon yaparak ön ve arka tekerleklerin yerini değiştirdim. Videoda Sırbistan üretimi olan lastikleri önde görmektesiniz. Ön arka değişiminden sonra İtalyan üretimi lastiğin daha iyi yol tuttuğunu fark ettim. Lastiğin ıslak zemindeki performansı kuru zemine göre kesinlikle daha iyiydi. Lakin üretim yerlerine göre kıyas yaparsak İtalyan üretiminin kuru zemindeki performansı daha iyi. Şimdi gelelim bu iki lastiğin kalıplarının farkına. Bu modelde jant koruma olduğu için lastik janttan daha çıkıntılı durmaktadır. İtalyan üretimi lastiğin daha önce kullanmış olduğum İspanya üretimi lastiğe benzer bir çıkıntısı vardır. Fakat İspanya üretimi lastik daha belirgin çıkıntıya sahipti ve konfor olarak daha rahattı. Bu çıkıntı aracınızı kaldırımlara yanaştırırken jantınızı çizilmeye karşı korumaktadır, hem de görünümü hoştur. Şimdi önlere takılı olan Sırbistan üretimi lastiği inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi neredeyse yok denecek kadar bir çıkıntı vardır. Lastiği satın alırken ilk kontrol edilmesi gereken üretim tarihine baktım fakat bu ayrıntı gözümden kaçtı. Bildiğiniz gibi lastikçiler lastik değişiminde seri bir şekilde hareket ederek acele ediyorlar. Satıcının sözüne güvenmeyip 4 lastiği de üretim yerine ve üretim tarihine dikkat edecek şekilde kontrol etmenizi tavsiye ederim. Sıra diş derinliği ölçümünde. Bu lastikleri 15.000 kilometredir kullanıyorum ve bu kilometrenin çoğu şehir içinde yapılmıştır. Sıfır lastikte ortalama diş derinliği 6,5 milimetredir. 2000 kilometre sonrasında diş derinliği 1 milimetre azalarak yaklaşık 5,5 milimetreye düşmüştür. Gelin şimdi arkadan öne takılan Sırbistan üretimi lastiği inceleyelim.
Araç önden çekişli olduğu için öndeki lastiklerin daha fazla aşınmasını bekleriz. Fakat arkadan öne takılmış olan bu lastiği incelediğimizde de diş derinliğinin aynı olduğunu görüyoruz. Sanıldığının aksine Michelin lastiğin çabuk erime gibi bir durumu söz konusu değildir. Lastiğin yanak ölçüsü 45 olmasına rağmen derin çukurlara girdiğimde herhangi bir balon vesaire bir sorunla karşılaşmadım. Görselliğe önem verenler için yanak ve sırt desenleri gerçekten hoş duruyor. Diş aralarında bulunan işaretler sayesinde lastiğinizin aşınma seviyesini kontrol edebiliyorsunuz. Peki siz hangi marka model lastik kullanıyorsunuz? Memnun musunuz? Yorumlarda buluşalım.